Merhaba arkadaşlar, bu videomda logo yapımını göstereceğim size. Logo yapımını neden yapıyorum? Çünkü sayfamda çok fazla isteyen oldu. İki kişi ama. Yani iki kişi. <laughs> Biraz az olsa da yine de yapacağım. Ve bu şekilde de logo yapımını öğrenmiş olacaksınız. Ve bundan sonra da kafa PNG'lerini yapacağım. Hani geçen yapmıştım böyle, sadece kafanı alıyor. Onları yapacağım. Çünkü bunları siz yapabilirsiniz artık yani. Hadi başlıyoruz artık. Şimdi son bölümümüzde Artweaver'dan PNG yapımını söylemiştim. Çok kolay, ücretsiz bir şekilde. Şimdi ise logo yapımını söyleyeceğim. Bunun için gerekli olan programlar Photoscape ve Artweaver tabii ki. Artweaver PNG için her işime yarıyor çünkü. Şimdi biz Google'dan ya da hemen Cool Text adlı bir yere giriyoruz. İsterseniz siz kendi yazınızı da yapabilirsiniz. Ben kendi yazımı buradan yaptığım için genelde ve sayfamda da böyle buradan yapıyorum. Ben genelde logolarımı Easy adı verilen bu modelden yapıyorum ama siz burada birçok model var. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. Şurada logolar diye yer var. Çok fazla var. Ben Easy'den yapacağım bu sefer. Ve en sonunda şöyle bir görüntü olacak. Neredeydi o? Bunun gibi. Bakalım. Buraya ne yazacağınızı yazıyorsunuz. Adınızı mesela. Kaanbl benim adım. Bildiğiniz gibi. Ben bunu yazıyorum. Yükleniyor. Oldu gördüğünüz gibi. Metin boyutu metin boyutunu büyütür. Yani isterseniz yapmayabilirsiniz. Ama çok ince ayarlar istiyorsanız tabii ki yapın. Ama ben yapmayacağım onları. Kırmızı renkte yapacağım ben. Bu Text Color adlı yerden istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Sonra buradan Shadow Color var mesela. Böyle kırmızı bir renk yaratayım ben. Gördüğünüz kırmızı güzel bir efekt oldu. Şimdi biz bunu alıyoruz. Masaüstümüze koyuyoruz. Gördüğünüz Kaanbl adlı bir alan. Şimdi ben bunların PNG'sini yapmayacağım. Çünkü zaten var. Bir de biliyorsunuz hani o kadar uğraşmayayım. Süre fazlalaşır, yükselir. Bu iki PNG'yi kullanacağım. Mesela sadece bu PNG'niz var. Kendinizi böyle çektiniz. Nasıl onu böyle döndürebilirsiniz onu anlatayım. Çok kolay. Şu Photoscape'ı açın. Photoscape'in de linkini atarım açıklamaya. İsteyen yükler. Bu mesela biz bunu ters çevirmek istiyoruz. Şuradan Ev bölümü var. Orada çerçeve falan. Yanında böyle isteğe bağlı dereceye döndür. Sonra 90 ST'ye döndür. Ve 90 SY döndür. Yani böyle şeyler var ama bizim işimiz bununla. Ayna tuşuna basıyoruz ve gördüğünüz gibi ters oluyor. Tamam, hayır. Şimdi başlıyoruz. Buraya Kaanbl adlı yazımızı koyuyoruz. İsterseniz siz farklı bir yazı stilinde yapabilirsiniz. Söylemiştim. Yine de diyeyim. Şimdi buradan nesne tuşuna basıyoruz ve bu resimdeki fotoya basıyoruz. Foto, foto girişi, pano, imaj ve ikon. Bastık. Fotoya basıyorsunuz. Yani ben öyle yapıyorum her zaman. Sonra masa üstün, yani nereye attıysanız oradan alın. GH benimkinin adı. Hep öyle yaparım. Sonra bunu istediğiniz büyüklükte büyütüyorsunuz. Ben böyle yapacağım. Sonra tersini yaptığınız KMBL'yi koyuyorsunuz yanına. Aynı boyut olması için onun tam olarak yanına koyabilirsiniz. Böylece rahat anlarsınız. Şöyle. Tamam. Gördüğünüz gibi oldu. Tamam. Bunu kaydete basın. Farklı kaydet deyin. Genişletilen alan rengine evet deyin. Kesinlikle durun. Durun birazcık şunun ayarlarıyla oynayalım. Tamam. Benim ağzımda simit olmasının zaten güzel sebepleri var. Böyle yazımı birazcık kapatıyor ve bu da çok güzel yapıyor yazıya olan oranını. Neyse, kaydet, farklı kaydet. Evet. O genişletilen alan rengine sakın ha hayır demeyin. Yoksa pişman olursunuz. Ben eskiden bir kere yapmıştım ve pişman olmuştum. Gördüğünüz, nerede bu? Bu. Oldu. Ama şimdi ne yapacağız? Onu PNG'ye çevireceğiz. PNG'ye çeviremeden hiçbir işe yaramaz çünkü. Hiçbir resimde kullanamazsınız. ArtWeaver programımıza giriyoruz. Önceki yaptığımız aşamaları tekrar ediyoruz. Cool Text, Layer 1, Duplicate Layer, Layer 1'e basıyoruz. Sonra da bunun etrafını yapıyoruz. Delete. Hızlı yapmaya çalışacağım.
Böyle böyle alanın tamamını delete'leyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde de rahatlıkla bir PNG'niz ortaya çıkacak. Ve bu PNG'yi de her fotoğrafınıza koyabilirsiniz. Mesela insanlar diyor ki bana logo ne işe yarar Kaan? Ya da PNG ne işe yarar? Yani logonun ne işe yaradığını söylerken PNG'nin ne işe yaradığını da anlayacaksınız zaten. Logo, mesela bir caps yaptınız ve kimsenin çalmasını istemiyorsunuz. O zaman logonuzu alırsınız ve en önemli bir kısma koyarsınız. Sonra da gören bunun KNBL'nin hani kim yapmışsa onu anlar ve ona göre davranır. Zaten isminden de anlar ama yine de. Sonra bazı kişiler mesela almaya çalışır onu. Onu çalıp kendileri kullanmaya çalışır. Ve onlara da bir koruma olur bu. Ortamı kapamaya çalışırlar ve fotoyu rezil ederler. Yapayım derken. Bu yüzden de iyi bir işe imza atarsınız. Yani kopya çekmeye çalışanlar çekemez duruma gelir. Oldu galiba, evet. Siz daha da uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok uğraşmayacağım. Çünkü biliyorsunuz, logonun yapımını anladınız zaten böyle yaparken. Kaydet, evet. İşte bu yüzden logo fotoğraflarınıza koymaya yarar ve PNG'li olması da istediğiniz yere koymanızı sağlar. Bu yüzden de her ikisini de anlamış olursunuz diyeyim. Gördüğünüz gibi bir Cool Text'ten gelme bir logomuz. O kırmızı alan beyaz da durabilir, siyah da durabilir, hiç fark etmez. Neden fark etmez? Çünkü zaten onu PNG'ye çevireceksiniz. Şimdi ben bir fotoğrafıma bunu koyacağım ve artık o benim olacak. Ne olsun? Bu olsun. Mesela bir beni bul fotoğrafım. Ben foto diyerek o cool text'i alacağım. Neyse arkadaşlar, etraf kötü olmuş biraz. Zaten çok biraz küçülteceksiniz ve çok gören de olmayacak. Dediğim gibi ben çok uğraşamadım. Çünkü videonun kısa sürmesini istiyorum. Ama siz istediğiniz kadar uğraşabilirsiniz. Etrafındaki her şeyi yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde oldu. Şimdi onu bulalım.
Bu. Gördüğünüz gibi logomuz oldu. İstediğiniz yazı stiliyle, istediğiniz fare tipiyle ve istediğiniz PNG'leme şekliyle logonuzu yapabilirsiniz. Bu bölümde güzel geçti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan sonraki bölüm büyük ihtimalle arka plan yapımı olacak. O bölümüme de beklerim. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.